Selam. Bugün şöyle elimdeki külahtan anlayacağınız üzere sizinle nefis karamelli çikolatalı yoğurttan ev yapımı bir dondurma yapacağız. Karamel yapmak hiç zannettiğiniz kadar zor değil. Bu yaptığımız karameli pastalarımızda, süslemelerimizde ve dondurmalarımızda kullanabiliriz. Haydi yapımına başlayalım şimdi. İlk önce ocağımın altını yakıyorum. Şöyle geniş yayvan bir tencere kullandım. Bir su bardağı şekerimi tencereme ilave ediyorum. Ve hiç karıştırmadan şöyle biraz şimdi şeyimi yayacağım şekerimi. Hiç karıştırmadan şekerimin kendi kendine erimesini bekleyeceğim. Gördüğünüz üzere şöyle şekerimiz yavaş yavaş eriyor. Şu kenara yapışanları alıyorum sadece. Yanmaması için. Birazcık daha eriyince bir yemek kaşığı tereyağı ilave edeceğiz. Şöyle karamelimde yavaş yavaş köpükler oluşmaya başladı. Şimdi tereyağını ilave ediyorum ve şöyle karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettik. Ve bir yemek kaşığı demişim, pardon. Bir kutu 200 milimlik şöyle kremaya ihtiyacımız var karamel yapımında. Böyle bunları düşük, şimdi biraz ısımı düşüreceğim. Düşük ısıda 6-7 dakika birlikte pişireceğiz. Krema koyarken bazen topaklanma olabilir. Bu sizi lütfen endişelendirmesin. Sonra o piştikçe karıştıra karıştıra açılacaktır. Gerçi bizimkinde öyle bir problemle karşılaşmadık. Sizde olabilir. Lütfen bu sizi endişeye düşürmesin. Şimdi artık yavaş yavaş pişireceğim. Gördüğünüz üzere karamelimiz şu kıvamda hazır. Şimdi bunu soğutmak için bir kavanoza alacağım. Biraz oda sıcaklığına gelince birazcık daha koyulaşacak. Nefis kıvamda bir karamelimiz oldu. Ocağımdan alıyorum artık karamelimi. Oda sıcaklığına getirdiğim karamelimi şimdi bir temiz kavanozuma boşaltıyorum. İyice soğumaya bırakacağım. Şu şekilde.
Hazırladığımız karamelimizi tatlı, pasta, börek her yerde kullanabilirsiniz. Karamelimiz soğurken haydi gelin biz yoğurtlu krem şantili dondurmamızın yapımına geçelim. Burada krem şanti yerine krema da kullanabilirsiniz. Şimdi krem şantimizi hazırlamak için öncelikle 1 su bardağı soğuk süte ihtiyacım var. Krem şantilerde soğuk süt önemlidir çünkü şantimizin kabarmasını sağlar. Şimdi 1 su bardağı soğuk sütümü ilave ettim. Şöyle bir poşette krem şantimi ilave edip çırpmaya başlıyorum. Mikserinizi, bunu yeni başlayanlar için söylüyorum mutfağa, her zaman kabınızın içinde çalıştırın ki dışarıya sıçrama yapmasın çırptığınız ürünler. Çırptığımız krem şantimizin içerisine 500 gram, yaklaşık 2 su bardağı şöyle yoğurdumu ilave edeceğim. 1 su bardağı da pudra şekeri ilave edeceğim. Şöyle dondurmama 1 su bardağı da pudra şekerimi ilave edip yeniden çırpma işlemine geçiyorum. Bu şekilde dondurmamın ana malzemesi hazır. Sizi rahatsız etmemek için şimdi çırpma işleminde kameramı kapatıyorum. Hazırladığımız bu yoğurtlu dondurma harcıyla tüm dondurmalarınızı hazırlayabilirsiniz. İçerisine istediğiniz meyveyi, meyve sularının aromalarını katarak muzlu, çilekli, limonlu, aklınıza gelebilecek her türlü dondurmayı yapabilirsiniz. Şimdi ben çikolatalı karamelli demiştim. Şöyle çikolatalarımı döküyorum, damla çikolatalarımı. Artık kaşık ile karıştıracağım. Soğuyan karamelimizi de ilave edip dondurma işlemine geçeceğiz. Şöyle bir kaşık yardımı ile çikolatalarımı da karıştırıyorum. Harika bir dondurma harcımız oldu. Karamelimizi iyice soğuttuğumuz dondurmamıza artık ilave ediyoruz. Lezzetin buluştuğu an. Ve şöyle karıştırıyoruz. Artık üzerine streçleyip dolabımızda dondurma işlemine göndereceğiz. Gördüğünüz üzere evde dondurma yapmak hiç de zor değil. Hem de çok sağlıklı ve lezzetli.
Karamelim ile dondurma harcımı iyice karıştırdım. Gördüğünüz üzere koca bir kase dondurmamız oldu. Çıkarıp çıkarıp yiyebileceğimiz. Şimdi artık üzerini streç filmle kaplayıp buzlukta donma işlemine geçiyoruz. Şimdi burada önemli olan her 30 dakikada bir dondurmamızı karıştıracağız. Yoksa buzlanır, dondurma kıvamına geçmez. İlk 30 dakikamızın ardından şöyle dondurmamızı, çok hafif kıvam almış henüz, karıştırıyoruz. Böyle 3-4 kere 30 dakika arayla karıştıracağız. Daha sonra dondurmamızı 24 saat donmaya bırakacağız. Birinciyi tamamladık. Şöyle yarım saat geçti ve ikinci karıştırma için dondurmamızı getirdim. Daha gördüğünüz gibi kıvam almış. Şöyle ikinci karıştırma işlemimiz de sona erdi. Yeniden strecimizi takıyoruz dondurmamıza. Üçüncü kez dondurmamızı karıştırıyoruz. Bakalım birazcık daha kıvam. Evet, almış. Bir kez daha karıştırıp daha sonra 24 saat donması için bekleyeceğiz. Dördüncü ve son kez dondurmamı karıştırıyorum. Artık 24 saat yarın olmasını bekleyeceğiz. Gördüğünüz üzere birazcık daha dondu. Ve hiç buzlanmadı. Yarın inşallah afiyetle yiyeceğiz. Evde karamelli dondurmam 24 saat derin dondurucuda bekledi. Gördüğünüz üzere tam dondurma kıvamına geldi ve üzerinde hiçbir buzlanma olmadı. Gerçek bir dondurma elde etmiş olduk. Şöyle dondurmamızı hazırlıyoruz. Yapan, deneyen herkese afiyet olsun. Nefis bir karamelli dondurma hazırladık. Bundan sonra yapmak istediğiniz benim tarifler var ise lütfen yorumlara yazınız. Siz zaten benim kanalıma abone olmayı ve beni beğenmeyi unutmazsınız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.